Bugün arkadaşlarımla birlikte Kızgın amcanın bahçesine gireceğiz Emir.
Beni biliyor musun sen?
Hadi devam. Gel.
Hadi.
Sadece şu aşağıya kadar gideceğiz.
Arkadaşlar. Gel Doruk.
Doruk gel.
Arkadaşlar bugün şimdi o, o çok istediğiniz video em,
Şey yok dede uzağa gitmeyeceğiz zaten.
Evet sadece şu.
o çok istediğiniz kızgın amcanın binasına girmekti.
Uzağa mı gidiyoruz?
Evet kanala abone olursun.
Arkadaşlar bak bakın arkadaşlar biz sizin dediğinizi biz sizin dediğinizi yapıyoruz size abone olun lütfen.
Burası. Burası.
Ab
Bakın burası. Burası Kızgın
Deme Emir.
Çok korkunç yer ha burası.
amcanın.
Deme Emir.
Bir kere bizi kovalamıştı zor kaçtık.
Arkadaşlar
Emir sen bağır biz de kaçalım tamam.
Arkadaşlar hatta biz orada oynuyorduk.
Doruk sen bağır sen bağır biz kaçalım.
Arkadaşlar
Çok bağır çok çok.
Arkadaş Arkadaşlar bakın bak biz, sizin, biz sizin dediğinizi yapıyoruz. Size lütfen kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bakın biz sizin her dediğinizi yapıyoruz. Size kanala abone olun lütfen.
Buradayız dede buradayız.
Evet.
Hadi gel dede ya.
Dedesi de ç- Hadi bağır bir daha bir daha bağır.
Tamam bir daha yapmayacağım. Bağırayım mı?
Bağır.
Duydum. Aa, dede tamam bir daha yapmayacağım ya.
Neyse çıkmadı ama bir kere.
Ha, dede zaten buradayız. Uzağa gitmedik zaten buradayız geleceğiz.
Arkadaşlar gerçekten ko çok korkunç. Ama biz bile bizi komaladı, komaladı Emir'le. Lütfen arkadaşlar kanala abone olun bakın sizin dediğinizi yapıyoruz.
Evet. Bu da doğru.
Evet vallahi yapıyoruz. Be. Bir like de atın bari ya.
Evet hadi video bitecek. Ya Hadi kızdıralım şu amcaya. Hadi bitiyor bitiyor. Arkadaşlar videoyu durduracağım çünkü video bitmek üzere.
Fazla bağırmayacağız.
Hoşça kalın. Sonra başlatacağım. Kapının önünde kapının önünde. Şimdi videoyu başlattım. Doğru kapının önüne gidiyor bağıracak şimdi. İnşallah kızmaz. Hadi bağır. Bağır. Aa! Emir sen de bağır. Biz bağırdık.
Dede dede.
Hadi hadi.
Hadi ne olursun az da.
Hadi şimdi baban gelecek hadi.
Dede başka yapmayacağız zaten değil mi?
Ha?
Başka yapmayacağız zaten değil mi Emir?
Evet.
Oğlum şimdi baban gelecek yiyeceğiz bitti.
Hadi az daha.
Hadi.
Az daha.
Hadi az daha az daha değil mi?
Hadi az daha ne olursun.
Öyle girelim.
Az daha oynasın.
Hadi.
Dur biz hadi.
Şimdi nereye gideceğiz?
Yo.
Ne olur.
Gitmeyeceğiz. Biraz oynasın.
Baban gelecek şimdi oğlum.
Hadi.
Baban gelince gidip bak şeyden.
Hadi ne olursun.
Ne olursun ne olsun oğlum.
Hoşça kalın bay bay.
Az, az daha.
Bugün kızdıramadık amcayı.
Zaten bir daha oraya gitmeyeceğiz değil mi Emir?
Emir video bitiyor kızdıramadık. Hoşça kalın bay bay. Herkes size bir kameraya el sallasın.
Oğlum. Ne oynayacağım?
Hoşça kalın bay bay.
Oynayacağız bir şeyler.
Bir şey.